E, Yuridullahu bikümül yusra ve la yuridu bikümül usra. Allah Zülcelal size kolaylık diler, zorluk dilemez. Ne demek bu biliyor musun? Bak ben sana anlatayım ne demek. Allah Allah Zülcelal e, namazın nasıl kılınacağını peygamber göndermemiş olsaydı, hiç peygamber yok, tamam mı? Uygulamamız yok şu anda. Biz ne dedik filmde? Hatta sonraki hadisleri hemen Kur'an bize yetmez mi dedi söyledik. Kitaplar teorilerdir, uygulamaları peygamberlerdir. Kitapta ne yapacağını yazar, uygulamada nasıl yapacağını gösterilir. Bu bir e, Allah Zülcelal'in kolaylığıdır. Eğer böyle olmasaydı, diyelim ki bütün her şey yazılı olarak olsaydı, Kur'an'da namazın böyle nasıl rükûsunu, secdesini hepsini Allah Zülcelal teferruatlı bir şekilde haber vermiş olsaydı. Ne olurdu biliyor musun? Bir kitap olurdu, ilmihal kitabı üç katlı bina olurdu. Bak Kur'an-ı Kerim üç katlı bina olurdu. Bir, ne aradığını bulamazsın. Bak diyelim ki buldun, e, nasıl kılacağını bilemezsin. Çünkü örneğin yok. Kılıyor olsan bile şüpheyle kılıyorsunuz lan. Önünüzde imam kıldırıyor, siz hala şüphe içindesiniz. Bak buna rağmen şimdi hiç örnek olmadığını düşün. Yani hiç peygamber gönderilmediğini düşün. Peygamberler rastgele mi gönderiliyor? Hikmeti yok mu? Lekad kâne leküm fî Rasûlillâhi üsvetun hasenetun. O peygamberde sizin için örnek var diye Allah Zülcelal boşuna mı söylüyor? Gidip oradan alacaksın. Men yutir rasûle fakat Allah. Bak bulsan bile nasıl kılacağını bilemezsin. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Bak iddia oynayacağız. Şimdi iddia oynayacağız. Evini, arabanı hepsini istiyorum. Hatta böbreğinin birisini de alırım ona göre. Şimdi e, bir adama bizim ülkede yok mu namaz kılmayı bilmeyen ama Müslümanım diyen çok adam var değil mi?
Çok.
Şimdi böyle adamı bulalım, tamam mı? Bu adama yazın. Eline namaz nasıl kılacak? Şöyle bir fasikül halinde verin. Tak tak bayağı sürer çünkü parmakların duruşlarına kadar teferruatlı yazın. Rükûdaki durumu, secdedeki durumu.
Alnı değecek, burun değmeyecek, bilmem ne.
Hı. Hepsini bak o uygulamalı olarak gördüğün her şeyi tane tane yazacaksın. Şöyle bir fasikül olur zaten o takribi. Şimdi diyeceksin ki bu adama al bu namazı kıl. Şimdi bahis oynayacağız seninle, gel. Ben o böbreği alacağım çünkü orada. Batmış o sana belli ki. Bu adam kılamaz biliyor musun? Sen de kılar diyeceksin hani Kur'an'da namazın şekli geçmesi gerekiyor diyorsan. O böbreği alırlar orada, tutmam yani, öyle söyleyeyim. Bu adam kılamaz lan rükûda bak ne rükûsu? Ne rükûsu?
Her şey.
Kıyamda kalır tavşan gibi. Rükûsunu göremez. Yanlış mıyım?
Daha eli bağlayamaz ki.
Dene, denemesi parayla değil ya. Bir de kılsa bile önünde örnek yok. Kıldığım doğru mu diye şüpheye düşecek mi düşmeyecek mi?
Yani varken düşüyoruz.
De, diyelim ki diyelim ki işte diyorum bak en doğru bir şekilde kılmış olsa bile. Şüpheye düşecek mi? Kesin düşer ya. Düş, düşmeme ihtimalim. Ulan siz kılarken önünüzde bu kadar hoca hacı gösteriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kılmış. on dört bin senedir önünüzde namaz kıldı halde şüpheye düşüyorsunuz başıma. Ki hani hiç örnek olmadığında çok zor değil bunları anlaması ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik dedi ya Allah Resulü Hazretleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri için. Rahmet olmasının bir yönü de budur biliyor musunuz? Yani kitaplar teoridir, uygulamaları peygamberlerdir. Uygulamadan alacaksın cancağızım sen bir takım şeyleri.